Beni de o serserilerden biri sandı herhalde.
E, bunu biliyoruz Bay Smith. E, sonra o iki serseri kaçtı.
Evet evet, Wimbledon'un High Street yönüne doğru kaçtı.
Bu süreç içerisinde karınızın sözünü dinleyip bir süre daha dinlenseniz iyi olur efendim.
Evet John, komiserin dediği gibi sen dinlenmene bak dostum. <laughs> O da işinin başına geri dönsün.
Sana bir fincan kahve vereyim mi?
Kahve öyle.
E, ona bir fincan kahve vermenin bir sakıncası yoktur herhalde.
E, biraz sersem vaziyette efendim, o kadar.
Vah John vah.
Ah John ah.
E, çiftlikte bir iş varmış, biriyle karıştırdılar herhalde.
Ay ne anlar o kişi?
<laughs> e, e, Bay Gardner birazdan burada olacak.
Ay Bay Gardner'ı isteyen kim John?
E, şayet sabah erken kalkmak zorunda kalmazsa bence bu çiftlik işiyle ilgilenir Bay Gardner.
Onu alıp buraya getirdiniz. Üstelik kendi arabasıyla.
Efendim durumu normal değildi tabii ama taksinin direksiyonuna geçip oturmak doğrusu hoşuma gitti.
Komiserim, görmüş olduğunuz gibi sağ sağlam, e, çakı gibi geldim evime. Ama yine de ilginize çok teşekkür ederim. Ben sizi geçeyim.
Rica ederim. Aklıma takılan birkaç husus var.
Komiserim şey, e, bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. Malum kafama birkaç darbe aldım ya.
Ay ben sizi bir daha rahatsız etmek istemem diyeceğim ama muhtemelen yine gelirim çünkü evine bayıldım. Ay teşekkür ederim, ben almayayım. Ha, ben üst katın yeni kiracısı Bobby, Bobby Franklin.
Öncelikle hepiniz buraya teşrif ettiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Şehir tiyatrolarımız e, bu sene iki oyunla sahne sahneye çıkacak. Perdelerini açacak. Birinci oyunumuz bu. İkinci oyunumuzda e, önümüzdeki salı premierini gerçekleştireceğiz. E, yıl boyunca da ücretsiz olacak.
Düzce Belediyesi Şehir Tiyatrosu ekibimiz olarak e, çok keyifli bir akşam geçirdik. Düzceli tiyatro severleri ücretsiz oyunlarımıza davet ediyoruz ve burada inşallah her perşembe buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.